Tesisatçı Gençler herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda petek temizliği yaptırmalı mıyım, yaptırmamalıyım, hangi durumlarda petek temizliği yaptırmalıyım sorusuna cevaplar aramak istiyorum. Bunun için yapmanız gereken bir şeyini anlatacağım. İlk başta kombinizi kış konumu aldınız, çalışmaya başladınız ve 1-2 saat boyunca çalıştı kombiniz. Yani bir saati geçkin süredir çalışıyor. Şimdi geldiniz, kombinizden başlayacağız. Şuradaki filtrenizi temizlemeyi unutmayınız. Yıllık temizliklerini, yani buradaki filtreyi kesinlikle ve kesinlikle temizleyin. İkinci seçenek olarak şimdi kombinizde iki tane kalorifer bağlantısı vardır. Bu genellikle biri sağ biri sol en dış taraflarda olur. Bazı kombilerde değişkenlik gösterebilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Genellikle çapı büyük. Yandaki bak borunun çapıyla bunun çapı biraz farklıdır. Biri 25'lik biri 20'liktir. Büyük çaptaki olan şeye bakmanız lazım. İlk başta vanasız, yani vana grubu filtre grubu olmayan sistemin buradaki sıcaklık, metale bakın değiyorum. Misal şu anda diyelim ki burada 35 derece bir sıcaklık ölçtüm. Ya da 50 derece bir sıcaklık ölçtüm diyelim. Buradaki sıcakla oradaki sıcak, yani sağ ve soldaki dışta sıcaklık, yani vanalı borudaki sıcaklık, biri gidiş biri dönüş hattı. Sıcaklık eşit değil ya da biri 50 biri 45-40 normal diyebilirim ama yok. Bu derece nereden baksanız biri 50 biri 20 derece ise şikayetiniz var. Yani petek temizliği yaptırmanız gerekebilir diyeceğim. Vananızı kapatıp buradaki filtreyi temizleme videosunun aşağı linkini ekledim. Onu bir ilk önce temizleyin. Ondan sonra yine tekrar bir kontrol edin. Şimdi peteklerden nasıl bir anlaşılır ona bakalım arkadaşlar. Şimdi geldik bir peteğimize. Peteğimizin vanaları alttan giriş yapmış, güzel. Çapraz bağlantı biri üstten biri alttan da yapabilir, o da güzel. Normalde ikisi de üstten bağlantı yapılmaz. Petek bağlantısı nasıl olmalı videomuzda aşağı linkini atıyorum arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi buradaki sistem çok basit. Petek temizliğime ihtiyacım var diyorsanız kombiden kontrolünü yaptınız. Şimdi ikinci seçenek ve üçüncü seçenekte artık petek temizliği yaptırmanız gerekir diyeceğim. Peteklerin üst kanalını şu şekilde eliyle baktığınız zaman mevcut bir sıcaklık mevcut var. Ya da şöyle tutalım. Şimdi size buraya ben bir şu kanal diyelim sıcacık. Bu kanal buz gibi ise bilin ki aradaki uçurum farkı var ise, yani uçurum derken biri 50 derece biri 20 derece ise petek temizliği yaptırmanıza gerek vardır. Bunu kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Yani petek temizliği kesinlikle yaptırın. Ama burası 50, burası 40 diyorsanız ya da 35 diyorsanız bir ihtimal o zaman yapmanız gereken petek temizliği değildir arkadaşlar. Petek temizliği faydası olur ama boşuna yapılan petek temizlikle çok karşılaşıyoruz. Onun için sizlere petek temizliği yaptırırken kombiden kontrolünü yapıp buradan da peteğinizin üst kanalı sıcaklığa kavuşmuş ise, yani kavuştu, buradan da buz gibi ise, şu alt kanal buz gibi ise o zaman petek temizliği yaptırın. Ama burası 50 derece, burası 35-40 derece görüyorsa petek temizliği yaptırmanıza herhangi bir şekilde ihtiyacınız Yok. Bazıları diyor ki gelin evine petek temizliği feyde yap, yani yapın diyor. Yaptıktan sonra bir anlamı yok. Makine bile boşa dönüyor. İçine çıkmayan bir pislik olunca peteklerim temizmiş. Niye temiz ettim? Ondan sonra ısım artmadı. Yani normalde bakın mantık şudur. Şu kanalda tıkalılık var ise, bu kanalların içinde akış kanallıkları tıkalılık var ise bunu açma sebebidir. Petek temizliği sondaki peteklerde motorun gücü, kombinin motor gücü yetmediği için, misal en sondaki petek yatak odası olur genellikle. Yatak odasına kombinin gücü yetmediği için orada çevirmeyi biraz geç yapar. En çok tıkanıklı petek odur. Evin 7 tane ya da 8 tane ya da evinizde kaç tane petek varsa hepsini kontrol edin. Kontrol ettikten sonra hangi peteklerde şikayetiniz var? Petek temizliği, yani 2-3 tane peteğinizde şikayetiniz varsa yaptırın. Bu sefer yani yapılırken de onlara deyin ki şunlarda şöyle tıkanlık var ki makineyi biraz daha uzun süreli çalıştırılmasını sağlasın o peteklerde. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve yorumları yapmayı unutmayınız. Soru ve istekleriniz varsa Instagram üzerinden bana görsellerini göndererek de soru ve yorumlarınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.